Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Almanya ve Amerika geri çevirdi. Kıymetli izleyenler, Türkiye devreye girdi. MİT'ten Gazze'de dört günlük operasyon yapıldı. Kıymetli izleyenler, NASA ile çalışan füze mühendisliği ekibi direktörü Luay El Basyuni'nin Filistin kökenli Alman vatandaşı ebeveynleri, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın dört gün süren kurtarma operasyonunun ardından Gazze şeridinden çıkarıldı. İsrail'in yedi Ekim iki bin yirmi üçte abluka altındaki Gazze'ye yönelik başlattığı saldırıların ardından Alman vatandaşı olan Filistin kökenli Basyuni ailesi de bombardıman altında kaldı. Yaşlı çiftin oğlu Luay Basyuni, kronik rahatsızlığı bulunan anne Alya El Bastuni ile baba Muhammed El Basyuni'yi bölgeden çıkarmak için önce Almanya ve Amerika makamlarından talepte bulundu. Ancak bu isteği karşılıksız kaldı. Uluslararası Kızıl Haç Komitesi'nden de beklediği desteği bulamayan Luay Basyuni'nin ailesine yardımcı olmak için MİT devreye girdi. Ambulans eşliğinde üç gün önce Refah sınır kapısına getirilmek istenen anne ve babanın içinde bulunduğu beş ambulanstan oluşan konvoy İsrail tarafından vuruldu. Saldırı sonucu bir ambulans şoförü hayatını kaybetti. Bombardıman kurtulan çifti taşıyan ambulans Şifa Hastanesi'ne geri dönmek zorunda kaldı. Bu esnada bölgede İsrail tüm iletişimi kestiği için irtibat kurmak adeta imkansız hale geldi. Gazze şeridinden sadece ambulans eşliğinde çıkacak olan Basyuni çifti için ambulans tedarikinde sorun yaşanınca Birleşmiş Milletler İnsani Koordinasyon Ofisi, Kızıl Haç ve Filistin Kızılay'ı devreye girmek zorunda kaldı. Türkiye bunların ardından devreye girdi. Milli İstihbarat Teşkilatı'na bağlı ajanlar kişiyi bulundukları bölgeden tahliye etti.